Oo! Oo, motorun çalışmasına bakın. Lan diğerim bozuk. Aa, diğer tarafa dönmeye başladı. Harika bir şey bu. Oha! Şu an gerçekten şaşkınım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sezer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beyblade Burst GT serisinden Imperial Dragon'un kutu açılımını yapacağız. Bu sürpriz bir video arkadaşlar, çünkü ebay.com üzerinden aldım bunu ve geleceğini beklemiyordum. Geldi. Aslında bunu en son çekmem gerekiyor. Yani aslında en son çektiğim video, ancak ilk önce bunu yayınlamaya karar verdim. Çünkü bunu birçok arkadaşımız bekliyordu. Vakit kaybetmeden kutu açılışını yapmak istiyorum, ancak kutuyu zarar vermemeye çalışacağım. Evet, şöyle bir stickerların olduğu paket var. Bu stickerları sonra yapıştıracağım ama çok güzel stickerlar. Kesin yapıştıracağım, öyle söyleyeyim. Çünkü büyük ve güzel. Normalde bazılarını yapıştırmıyorum, çok küçük durdukları için. Bunun alt tarafı arkadaşlar aynı şu Beyblade'deki gibi turbolu. Onu da söyleyeyim. Yani bu da turbolu arkadaşlar. Şöyle bir turbo performans altı var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şey. Gerçekten çok güzel. Şuradan açma kapama var. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel. Alev aldı. Şöyle bir Forge diski var. Forge diski onun adı galiba. Gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Çok güçlü duruyor. Beyblade bu şekilde. Hemen kutu açılımını gerçekleştirelim. Ha, bu diğerleri gibi dönmeli değil arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz böyle dönüyordu. Çıt diye takılıp böyle böyle dönebiliyordu. Bu direkt normal arkadaşlar. Bildiğimiz Burst gibi bu. Direkt takıyoruz böyle. Bu şekilde. Hemen bir test atışı yapacağım. Normal düz dönüş arkadaşlar. Yani sağa dönüş. Haydi off. Çok güzel dönüyor bu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Ya ben çok sevdim. Gerçekten harika. Ya çok çok dengeli arkadaşlar. Daha motorsuz attım bu arada. Unuttum ben motorunu açmayı. Bir de motorlu açayım. Ya. Evet. Oo! Oo, motorun çalışmasına bakın. Lan diğerim bozuk. Aa, diğer tarafa dönmeye başladı. Harika bir şey bu. Oha! Şu an gerçekten şaşkınım. İyi ki alın dediniz. Ben de aldım. Gerçekten mükemmel çalıştı motor. Diğeri böyle değil ya. Bunun motoru 1000 kat daha iyi valla. Hemen hemen savaş vakti. 3, 2, 1, ateş!
Şimdi belli olur. Motor başladı. Şans. Bir daha. 3, 2, 1. Bakalım ne olacak? Imperial ortada duruyor. Henüz motoru çalışmadı. Çalışacak mı göreceğiz. Oo! Hyperion uçtu arkadaşlar. Imperion kazandı. Bak yine ters dönmeye... Ya çok güzel bir şey. Şimdiki rakibi Spriggan. Naked Spriggan geliyor. Ters atış Beyblade'i. 3, 2, 1. İkisi de biraz denge gibi ama bu Imperial saldırmaya başlıyor biliyorsunuz. Şimdi başlar. Ters dönmeye başlar şimdi. Ama dengesini bozdu vallahi diğeri. Ah başladı. Ama dengeyi bozdu. Belki bu statta böyledir. Denge bozdu. Aa o da onun bozdu. Çok çok çekişmeli gitti. Evet. Imperial bayağı iyi dayandı. Berabere bitti arkadaşlar. Gerçekten iyi kapıştılar. Zaten birer maç yapıyorum ama uzun uzun kapıştıracağım. Şimdiki rakibi Mirage Fafnir ters dönüş Beyblade'i bu da arkadaşlar. 2, 1. Imperial'ı çok iyi attım. Mirage de iyi atılıyor. Oo, Imperial vurmaya başladı. Öyle tuhaf dönüyor ki. Şimdi birazdan ters dönüş yapabilir belki ama yapmadı herhalde bu sefer. Ha yaptı. Bu aynı şey gibi. Pegasus'un saldırısı gibi ya. Sanki biri daha demişti bana bunu alırken. Çok güzel saldırmaya başlıyor bir anda. Bakalım kim yenecek? Tabii bu Mirage Fafnir'in kutu açılımlarını falan muhtemelen görmemiş olacaksınız. Çünkü öncelikle bunu açmış oldum ama bunların da videoları gelecek arkadaşlar. Brave Valkyrie. Bundan çok umutluyum. Düz dönüş Beyblade'i ve saldırı tembeli. Ay saldırı tipi kendisi. Bakalım kim alacak? 3, 2, 1 hazır. Brave Valkyrie da iyi dönüyor. Imperial müthiş vurmaya başladı. Brave'nin bütün dengeyi bozdu. Brave toparlanamayacak gibi. Çok kolay yendi. Heh. Brave Valkyrie. Bunu sadece ben yönetebiliyorum. Kameraman arkadaşın atamaması normal. Oo. Aha, bütün dengesi gitti. Bütün Beyblade'leri sadece ben yönetiyorum herhalde. 3, 2, 1 hazır. Hadi. Hadi Dragon. Hayır. Hayır Dragon dayan. Aa, berabere. Gerçekten harika görünüyorlar. Oho. Oo. Burst yaptı ancak bu da onu fırlattı yani. Ne var kameraman? Kaşınma kameraman. 3, 2, 1. Heh, şimdi gel. Haydi Dragon. Sakın pes etme. Kamikaze saldırısı. Motoru mu bozuldu lan bunun? Motorsuz yenerim diyor. Ve motorsuz kazanıyor arkadaşlar. Hadi Dragon. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Imperial Dragon bu şekildeydi. Beyblade kozmetik olarak, yani görünüm olarak 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Güç olarak, yani vuruş, duruş, savaş olarak 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Ancak Burst olarak 10 üzerinden 6 puan aldı. Çünkü fark ettiyseniz Burst olabilen bir yapıda. Yani çoğu GT serisinde Burst yapmak zor oluyor. Ancak bunu Burst yapıp kazanabilirsiniz ama Burst yapamazsanız bu sizi parçalar. Çok beğendim. İyi ki almışım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok Beyblade görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Ve sesiyle yalnız bırakayım. Umarım sesi geliyordur. Gerçi bu kadar sesi almaz kamera. Doğru. Sesiyle yalnız bırakmayayım. Endamıyla yalnız bırakayım. Hoşça kalın.